Arkadaşlar selamünaleyküm.
El salla. Kardeşini almaya gidiyoruz.
Evet.
Ne hissediyorsun? Bir şey hissetmiyorsun herhalde oyun oynadığına göre.
Ee, çok iyi hissediyorum.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım tabii.
El salla bakayım. <laughs> Güzel el salla. İyi. İyi. Sağ, sağ ol babacığım. Tamam babacığım, teşekkür ederim.
Dedi işte annem doğuruyor.
Ellerinden öpüyorum. <laughs>
Annemler kapıya bunu takıyor.
Asil başladı.
Biz de işte lüks, annem şu an bu lüks odada kalacak. Burada yatacak. Lüks odada kalacak. Aynaya bakın. Parlıyor. Böyle lüks. Dışarıya bakın dışarıya.
Balonlar şu kapıya mı koyuldu?
Annem işte burada kalıyor. Şimdi kes. Şimdi alacaklarmış. Annem öyle diyor. Kapıya da böyle bir süs takıyorlar.
Hangisini alta da
Pembe süs. Bir de şu Aslı, Aslı kuşun yastığı da var.
Pembe kurdele koyuyor. Bunu biraz boşluk.
Çok güzel burası. Tuvalet de var. Şöyle.
Şimdi böyle.
Burası tuvalette böyle. İşte. Annem böyle yani. Annem burada yatacak.
Çekelim.
Evet Duygu Hanım.
Efendim.
Aslı kuş geliyor. Ne hissediyoruz?
Gelecek. Karışık. Biraz
Duygularımızı alalım.
boşlukta gibi.
<laughs>
<laughs> Ne olacağını bilmiyormuş gibi. Asil vurma, ağrıyor. Bak hareket ediyor şu an. Sen vurdukça hareket ediyor. En çok Asil'i merak ediyorum.
Aynen.
Yani ikisinin o ilk karşılaşma.
Hangi telefonu verdi?
dokuz aydır en çok merak ettiğim sahne o. Değil mi Asil Toş?
Evet, heyecan var mı?
Galiba.
Asil Bey, bacımız hakkında ne düşünüyoruz? Biraz yorum yap.
İyi düşünüyorum.
Telefonu bırak da biraz yorum yap. Hı?
İzleyecek mi?
<laughs>
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Bizim ailedeki herkesin <laughs> YouTuber olması.
Çok komik oldu. Sen nasıl geldin?
Ben arabayı bıraktım.
<laughs> El salla.
Selamünaleyküm. Oda turumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öyle. Buraya bir de şey gelecek değil mi? Şerbet gelecek.
Yemeğini bitir oğlum. Çorbayı bitir. Tamam işte yemeğini bitirsin.
<laughs>
Bir saniye kıyafet alıyorum.
Hı.
Bonemizi takabilir miyiz?
Bonem şuradaydı.
Bonemiz nerede?
Bak şuranın üstünde.
Nereye koydum?
Enişte. Mavi olan. Hemen o bidonun yanında.
Şu işte mavi bak mavi. Çekil takma
Sizi böyle alayım biraz.
Yok şöyle alayım sizi.
kafama aç.
Tamam.
Sen getir tak. Of, taksana Fatih al. He.
Ben gireyim istiyorsan. Çok korkuyorsan ben girebilirim.
Keşke,
<laughs> Senin yerine.
Vallahi desene.
keşke böyle bir ay sen taşısan bir ay ben.
Hayır hayır siz girin desene.
Keşke sen git.
Tamam onun yerine seni götürürüm
Yok
Yok.
aşağıya.
korkmuyorum da boneyi tak diyorum ya ona şey yapıyor. Yok.
İyi iyi tamam.
Sen zaten gireceksin onu söylemeyi unutma.
Anne ben de gelebilir miyim?
Hı, ben de geleceğim zaten. Eşlik edeceğim.
Bilekliğinize bakayım. Bakabilir miyim? Metal yok mu?
Yok şey.
Siz içeri giriyor.
Aha, ben de gireyim mi şimdi?
Girecek.
Kaç haftalık?
otuz sekiz artı bir falan.
Tamam anneni öp. Hadi öp uğurla burada.
Hayır.
Hadi öp oğlum uğurla tamam.
Tamam ameliyattan aşağı kata mı ineceğiz buradan?
Heh.
Aşağı ineceğiz. Eksik ineceğiz.
Tamam biz e, o asansörle evet şimdiden.
Eşinizle beraber iniyoruz. Başka kimse inmiyor.
Tamam.
Hadi
Tamam.
Heh,
vedalaş
Onu şimdi öpüp
öp.
anneyle.
sen burada bekleyecekmiş.
Hı.
Kardeşini alıp geleceğim tamam mı?
Asansöre kadar gelebiliyorsunuz.
Seni çok... Asansöre kadar gel hadi. Seni çok seviyorum tamam mı? Bu da yamuk olmuş.
Yemeğini devam.
Bunu düzelt.
Yemeğini yedim.
Elinizi, ellerinizi kullanmayalım.
Yemeğini yedim bu arada.
Tamam. Yamuluyor.
Yok, bekleyeceğiz. Kapıya yapışacağız ameliyat kapısı.
Ben niye giremiyorum? Anne, ben niye giremiyorum?
Efendim oğlum? Aşkım sen küçük.
Ya olsun ben de.
Bak sen sınırı beni almamışlar.
E babam niye giriyor peki?
O baba olduğu için.
Tamam.
E ben mi tek?
Sen baba olunca sen de
O da abi. Ne demek abileri içeri almıyor?
Duygu Hanım el sallayalım.
Bak, abi, abileri, Bak Asil, abileri dışarıda tutuyorlar ki bebek önce çıkıyor ya, abisi gör, abisi görsün diye.
Biz şimdi aşağıda bekleyeceğiz. Sen yemeğini ye.
Sen git babaanne.
Geliyor herkes. Odanızda bekliyorsunuz.
Sen git.
Bebek kıyafetleri var. Onu bebek hemşireleri isteyecek odanızdan. Tamam mı sonra?
Anne yazıyor üstlerinde valizin içinde.
Asil bir anneye öp de fotoğrafınızı çekeyim.
Kardelen sana göstermiştim.
Gel. Ha, ha, tamam.
Hadi uğurlayın. Öpüşün.
Çabuk çabuk çabuk.
Hadi.
Biz niye öpüyorsun?
Hadi Allah.
Hadi el salla.
Şimdi sana okurum, sen beş dakika çıkarsın anne. Hiç merak etme.
Allah teyze. Okumanın olmuyor.
Olur olur Allah'ın izniyle.
Babanın yaşı tutuyor. Senin yaşın tutmuyor. Biz burada
Hadi Allah'a emanet olun.
Enişte el salla.
Sen yemeğini ye.
Heyecanlı mısın teyzeciğim?
Sonra şey.
Many, many minutes later.
Tamam tamam sakin.
Hadi gözünüz aydın.
Çok şirindi değil mi?
Nasıldı bebek?
Böyle böyle şey aynı şey Nazan'a Nazan'a. Direkt Nazan'ı gördüm. Burnu falan böyle şey. Şey burnu.
Neyse bir estetiğe bak.
Böyle güzel burnu şey böyle. Çık kalkık böyle şeyli.
Kardelene çekmiş o zaman.
Duygu Hanım.
Anne işte o karnın inmiş.
Ay evet.
Sen de titriyor, makine mi titretiyor?
Tansiyonuza bakın mı? Düşüyor tamam. Gerçi burası sıcak ama hissetmiyorum. Tamam. O normaldir.
Ya bir yer soğuk olur mu ister ister? Şey yaparsa yorgan var.
Dolapta yorgan var.
Ne boyuna mı buradaki?
Orada epiduraliniz var. Dikkat edersiniz.
Niye?
O sırtımda olmuyor çünkü.
Sen mi titriyorsun, bir şey mi konuşuyorsun?
Hissediyor mu ayağını? Sıfır.
Ne?
Var ya.
Hissediyor musun?
Narkozun etkisi var ya onun için.
Oha çok soğuk.
Tamam kabloları
Asil.
Doğum lekesi var bunun.
Acıkmış sanki ağzını.
Çok aç, çok aç. Bunu nasıl doyuracaksınız? Helal. Gel bakalım bismillah. Ay. Heh, kameraya bir gül bakalım. Bir poz ver bakalım.
Ay çok güzel doğum
Çok çirkin. Neresi güzel?
Anneye verelim mi?
Annesi.
Ben destekleyeceğim annesinin şarkısı onu.
Biri dışarıda
Sen neyle besledin içeride ya? Ne yedirdin, ne içirdin?
Ne o doyurdun ne
Kebap mı yedin, köfte mi yedin? Kaç kilo sence? dört yüz altmış. Yok kanamıyor, o içinde kalanlar.
Ama biraz şişi de olur bence.
Biraz boynu ağrıyor. Dikleştireyim mi size?
Babaya da verelim mi?
Onu öyle bir yumuşak ki.
Sen işlerini hallet, ben babaya da vereyim bebeği. Gel babası bu tarafa gel.
Saçları bana benziyor sanki.
Dikkatli tut, ağır biraz. Ben zorlanıyorum.
Seni doğurmuşlar.
Ben galiba bu senin. Çıkartamadım.
Öpücük atıyor.
Piercingi. Ameliyathaneye çıkardık.
Babacığım öpücük atıyor sana. Kustu kustu.
Ay bu ne? Dokunmayalım yüzüne, olur mu? Daha yeni çıktı ya şimdi, enfeksiyon bir şey kapması.
Bunu şimdi mi verip gideceksiniz?
Almak ister misin sen de? Tut bakalım. Ben tutuyorum.
Ne kadar da.
Uzat kollarını. Getir kol.
Evet, bebiş geldi. Ne düşünüyorsun?
Kimi aradı?
Günaydın. Ertesi günden herkese merhaba. Şu an saat yedi buçuk falan. Artık yirmi altı Eylül. Dün e, Aslı kuşum doğmuştu. Bir şeyler çektik hem ben hem Kardelen, bilmiyorum. Şimdi annemlerin refakatçi kahvaltısı geldi. Onlar onu yapıyorlar. E, benimki de e, saat sekiz gibi gelecekmiş. Ben de o sırada bir kahve içiyorum. Dün gece bir ara ağrılarım çok şiddetliydi. Böyle ağladığımı falan hatırlıyorum ağrıdan. Ama sonra rahatladım. Ee, daha iyiydim. Şimdi de daha iyiyim. Böyle yürümeye falan da başladım. Ondan sonra öyle hazır kendimi iyi hissediyorken sizlere de böyle bir bilgilendirme geçeyim istedim. Aslı kuşum da orada yatıyor. <laughs> Onun da keyfi yerinde çok şükür. Boyu, kilosu, her şeyi çok güzel. Öyle. Birazdan herhalde, birazdan dediğim şöyle dokuz gibi de Fatih'le Asil gelir. Bu seti falan getireceklerdi evden. Onlar gece hastanede kalmadı. Annemle Kardelen kaldı. Gerçi Asil hiç gitmek istemedi ama ağlaya ağlaya gitti. Ona dedim ki sen en önemli görev sende, puseti getireceksin ki kardeşini taşıyalım. Bu şekilde yine ara ara sizlere güncelleme yaparım.
Nerede?
Asil nasıl bakıyor?
Ezgi nerede?
Sen değil, biz ikimiz tek.
Ben geç şu tarafa değil mi?
Anne öp, anne öp. Anne.
Kızım, kızım, çirkin kızım.
Çirkin deme.
He? Abi kızıyor mu sana çirkin deyince?
Tam ortamızda durur. Oraya bakalım.
Dik çektim değil mi?
Evet.
Bırakıp durma ama. Hep beraber sığmak.